Ah anne ah. Öyle spor yapayım dedim. Baston havaya bilmem ne. Ha, uyuyakaldım. Gördün mü halini? Ecrin kızım. Ecrin.
Efendim anne.
Gel. Sessiz ol sessiz. Anneannen uyuyor. Ne diyeceğim sana? Üçüzler nerede?
İçeride oyun oynuyorlar.
İçerideler mi? Ha.
Anne.
Ne? Ne oldu?
Benim aklıma bir fikir geldi.
Gel gel. Duymuyorum, anlamıyorum.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Hani şimdi Nine uyuyor ya.
Evet.
Ben intikam alayım diyorum. Yanımda 3 tane korkunç maske getirdim.
Tamam kızım, o zaman hadi yap ne yapacaksan. Uyandıralım şunu. Çok eğlenceli. Kızlar ne yapacaksınız?
Bunu korkutucu sana.
Korkutacak mısınız?
Maskeler de
Maske mi takacaksınız? Ay, hadi hadi hadi. Çok eğleneceğiz.
keşke bende de maske olsun. Maske almamışım ya kendime.
Çocukları düşündün, kendini düşünmemişsin. Neyse gelin gelin gelin. Dur Ecrin. Sen önden git Ecrin, bak bakalım. Gelin gelin gelin. Uyuyor uyuyor şimdi. <laughs> Ay çarptım ayağımı da çarptım. Uyuyor. Nasıl uyandıracaksın Ecrin, ne yapacaksın?
Beni dinleyin.
Şş, dizilin şuraya. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım?
Şu ses.
Dizilin dizilin. Ecrin dur dur. Kızlar bana bakın. Çok yakıştı.
Nine.
Şş, bir dakika. Ecrin sen uyandır sen.
Nine'ye uyan. Nine evimize birileri gelmiş diye.
Nine kalk de. Uyandır.
Nine kalk. Nine.
O tarafa git.
Nine. Nine kalk kalk. Nine, Nine çabuk kalk. Nine. Nine evimize.
Bayıldı bayıldı. <laughs> Anne anne. Kalk anne kalk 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 kalk. Sana şaka yaptık şaka.
Nine, nine, nine.
Şaka yaptık şaka.
Şaka yaptık, şaka bir.
Bak bak anne bak bak arkana bak arkana bak.
Ay.
Yine bayıldı.
Ay yine bayıldı.
<laughs>
Kızlar kaldırın Nine'yi. Nene, nene kalk nene.
Anne kalk kalk, kızlar çıkartın maskeleri.
Nene.
Nene bayıldı.
Burada Ömer bir yere saklanalım.
Çıkartın.
Nine, nine, bir kişi. Bak, bak, bak.
Bu şaka şaka.
Maske bu.
Beni çok korkuttunuz.
Korkma korkma. Çok özür.
Kimin başından çıktı bu? Kimin? Oh!
Özür dileyim
Ecrin yandı
Ay!
yaşlı nene.
şimdi. Ecrin yandı.
Bak elim nerede?
Yaşlı nene.
Aa nene burada nene.
Yaşlı nene.
Benim başımdan mı çıktı bu?
Yaşlı nene.
Kimin
Hayır
Yaşlı
başından
nene.
nene.
çıktı? Efendim evladım.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim evladım.
Otur anne, otur otur.
Nene otur.
Kızlar otursunlar.
Yaşlı nene özür dileyim.
Dur nene otursun.
Ay!
Kızlar çıkın.
Yaşlı nene özür dileyim.
Niye yaşlı diyorsun
Kimin başından çıktı bu?
Tamam yaşlı nene
neneye?
Ya nene yaşlı deme.
özür dileyim.
Öpün öpün, maskelerinizi gösterin. Bakın deyin, bak bak. Bak maske bunlar bak.
Bak nene kurtardı maske.
Evladım çok korktum. Tansiyonum çıktı.
Ne maske?
Ay çok korktum. Evime maskeli adamlar geldi zannettim.
Ay Allah korusun.
Anne biz varken kim gelebilir buraya ya?
Kim yaptı?
Biz yokken.
Kim yaptırttı bunları bu çocuklara, mahkum çocuklarıma?
Komşu komşu.
Sen mi yaptırdın he?
Oğlum geldi mi?
Ay nene tövbe estağfurullah.
He?
Benden öyle şey çıkar mı nene?
Senin işin değil mi?
Hayır o çıkardı, biz çıkarmadık.
Bu mu yaptırdı?
Evet.
Ay nene.
Çocuktan al haberi.
Benim konumu sen yapacak.
<laughs>
İspiyoncu.
Benim aramı koymaya çalışıyorsun sen.
Nene ne yapayım? Abi nene şimdi beni dövecek.
Ah, ah,
Tamam tamam özür dilerim.
ah.
Anneanne anneanne.
Çok korktum, çok.
Özür dilerim anneanne.
Erken de zannettim ki Tahtalı köye gidiyorum.
Özür dilerim anneanne.
Tutma, tutma.
Ay, sakin ol.
Ay,
Nene.
Anneanne ölçeyim mi?
ay, ay çok kötü oldum. Doktor civanım nerede?
Doktor Civan'a mı var senin?
Ay, ay, ay.
Kızlar.
Kızlar çekilin biraz.
Ölçmüyor, ölçmüyor.
Bakalım tansiyonuna.
Kalbime iniyordu hatta.
Anne tansiyon ölçülürken konuşulmaz.
Ay, ay,
Ana
Tamam anne.
ay,
Tamam.
şaka yapmıyor musun?
ay,
Konuşma ölçsün.
ay.
Konuşma ölçsün.
Kim dedi ne bunu?
Zeytin getireyim mi?
Anne. Su getireyim sana, dur.
Ne yap? Sen ne getireceğim belli değil. Senden hiçbir şey istemiyorum.
Kadını mahvettik ya. Anne sen de.
Allah senin eline düşürmesin beni.
Merak etme.
Ay.
Bugün burada kalıyorum.
Ay, bunun tohumu bozuk.
Hemen doktoru aramam lazım.
Ay. Ay.
Dur nene dur.
Hemen doktoru aramam lazım.
Ay.
Ara doktoru da gelsin gelsin.
Doktor Samet'i çağır bana.
Çağır Samet gelsin.
Alo doktor, gelir misin?
Ay.
Tansiyon
Ay.
Yaşlı
ölçülmüyor ya.
Bak çok konuştu yine.
hasta. Geliyor musun? Yolda mısın?
Bırak istemiyorum.
Ay
Al.
Tamam, geliyorum.
nene nene
Al.
Tamam, bekliyorum.
yapma.
Rahat bırakın beni. Al daha bu ayki maaşımı yemeden
Geliyormuş.
Neneciğim.
ölecektim ben.
Doktor Samet geliyor.
Ay.
Tamam sarılın neneye, sarılın bir keyfi yerine
Ay.
Yaşlı
Bana maaş vermemişsin.
gelsin.
Ay.
nene sana su getirdim.
Ay canlarım.
Sana su getirdim.
Sarılın neneye.
Ay bir içeyim suyumu. Dur evladım. Ay.
Aynen, şimdi bayılacağım.
Bayılmayacak.
Ay, Allah razı olsun evladım.
Şimdi yatağına yat.
Sarılın neneye, bir kendine gelsin nene. He?
Ay.